Size bir şey diyeyim mi? Bu akıllı telefonlar sahiplerini deli ettiler. Ya normal bir telefondan işini görebilirsin. Ama neler var neler işitiyoruz cemaat-i müslimin. Birini söyleyeyim. Çok istikametli bir kardeşimiz. Ona bir şey söyledim. Hocam dedi, bir, bana bir tavsiyen var mı dedi. Dedim bana bak, bu akıllı denen telefondan kullanma. Haklısın hocam dedi. Niye haklıyım? Hocam diyor, bu telefonu diyor, kendisi okuyor, medresede okumuş. Ondan sonra yeni hoca olmuş. Hocam diyor ben okudum diyor diyor. Benim amcam diyor bana bu telefondan aldı bir tane. Ben de o telefonu ondan aldım. O da benden ne varsa hepsini aldı diyor. Kadın ağlıyor hüngür hüngür. İki tane, iki tane çocuğum var. Bu adam diyor karılarla geziyor hocam diyor. Adam hüngür hüngür ağlıyor. Ne, hocam diyor neler gördüm telefonunda diyor. Ya Rabbi bu Amerika, İngiliz, Fransız gavur cemaat cebimize de girdi, evimize de girdi, kalbimize de girdi. Öyle mi değil mi? Mahmud Efendi Hazretlerimizden işittim. Bu televizyon senin evini Moskova yapıyor. Daha da kötü, Moskova'ya gitsen sokaklarını görürsün. Bu televizyon görülmeyecek şeyleri gösteriyor. Rabbim tövbe nasip etsin.